Hepinize uzun süreden sonra merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda tam olarak şu anda oyuna güncelleme geldi ve bir dakika rahatsız etmeyi alalım. Anasını şöyle. Hadi kardeşim. Tamam, bu <laughs> alınmayacak gibi gözüküyor, neyse. Şu anda gördüğünüz gibi oyuna güncelleme geldi ve Stu şu anda oyuna geldi. Ben Stu'yu şu anda 10 seviye yapmaya çalıştım. Bak şuraya Stu için biriktiriyorum şu şeyleri. Şuradan 200 var, 200 var, 200 var, 100 var, 500, 500 ve 7 tane büyük kutu. Hadi o zaman şöyle bir 500'lerden ben bir başlayayım. 2 tane 1000 de şey olacak zaten neredeyse. Şöyle 500'ümü verdim. Sonra da 8 tane büyük kutu atsam inşallah Star Power'da çıkar. Çok iyi olur benim açımdan. Kardeşim bu ne? What? Hadi güzelim benim atıl. Evet, belki biliyordum zaten böyle olacağını. Neyse, bu açılınca ben videoya devam ederim. Bay bay. Neden ben arkadaşlar şu anda atıldı, yani şu sonuna geldi. Şimdi diğer 500'e de alacağım. Bir dakika lan, ha. Zaten başka <laughs> karakterim yok ve galiba yine böyle oldu. Aa yok. <laughs> Allah'tan olmadı bu sefer. Tamam, 1000 oldu şimdi. Şöyle bir yüzlükten sonra 200 verince galiba maxlanıyor. Şöyle verelim hadi kardeşim atıl. Çok iyi, çok iyi adamsın. Şöyle 200'e verince galiba max, ananı satayım ya. Neyse zaten hepsi max. Neden telaş yaptım ki? Neyse arkadaşlar, şimdi suyu galiba max oldu hesaplarıma göre. 1300 değil mi? Aynen, yok lan bir dakika. Neyse biz bir yapalım şöyle hızlı seri bir şekilde. Yükselt yükselt yükselt, zaten 15.000 altın var. 2 tane de gümüş skinim var. Rico ile Mortis. Aa, 448, tamam, bir tane de şeyden verelim, şöyle 200'den verelim maxlansın. Hadi hadi kardeşim, maxlandın değil mi? Hadi atıl, tamam. Tamam, çok iyi çok iyi maxlandı. Aslında yüzük de verebilirdim, neyse ya boş verin. Şöyle şöyle, evet. Ve evet, Stu'muz 9 seviye oldu, çok iyi oldu. Şimdi şunun <clears throat> bir dakika. Şurada bende yüzük var. Yani pek şey yaramayacak yüzük. Şöyle şundan bir büyük kutuyu satsam, tamam büyük kutuyu atalım bir. Tamam şöyle şimdi bence bir şey çık. Ananı satayım, ne oldu ha? Korktum lan bir anda. Açalım. Bence aksesuar bile çıkmayacak biliyor musun? Çünkü bende bu şans <laughs> varsa bana bir şey çıkmaz. Hadi kardeşim hadi. Oğlum bari bir şey çıksın. Hadi Stu'nun yıldız falan çıksın hadi. Karakter değil bu ki, bu anası satayım. Şeyi bir %1'le çıkıyor. İsmi neydi şunun? Hadi. Aha. Ananı satayım, Byron geldi lan. What? What? <laughs> Oğlum bu böyle iş mi olur kardeşim ya? Ya <laughs> işe bak, yemin ediyorum. <laughs> Bir dakika ya. Ya Allah'ım ya.
Yanlışlıkla videoyu durdum. Aga bir dakika ya, nasıl oluyor bu şimdi? Hayır. Bana aklıma bir tane videoyu hatırlattı da neyse. <laughs> Byron Stu. Ya şimdi Byron bir seviye ama böyle olmaz ki kardeşim. Oho. Neyse arkadaşlar, ben o zaman yani yavaştan oyuna işaret etsem Byron suyla geçsem Byron hakkında belki bir video yaparım. Hadi o zaman iyi seyirler.
Head full of drama, we smoking nada. Black leather on the jeans and the Honda. Count commas, wearing Prada. Got a couple chains for the drama. Head full of drama, we smoking nada. Black leather on the jeans and the Honda. Count commas, wearing Prada. Can I feel the pain? Stay strata.
All blues on me, bitch, I'm toxic. I'm a shorty motion prick, you better watch it. This is not it, this is logic. Growing different types of shrooms in my closet. I got 50,000 drinks in this carton. I'ma stab that pussy up like a Spartan. Wanna feature with me, you can't even bargain. I'm forgotten, steady rotten. If you want, I got 50 on this car key. Going up, can't nobody fucking stop me. Rolling up in your city. You can't get into the show, it's a pity. Can't fuck with you, innocent till proven guilty. I got green clean money, but I'm filthy. Really awkward, really weird, and I'm witty. Gotta ask me for permission before filming.
Head full of drama, we smoking nada. Black leather on the jeans and the Honda. Count commas, wearing Prada. Got a couple chains for the drama. Head full of drama, we smoking nada. Black leather on the jeans and the Honda. Count commas, wearing Prada. Can I feel the pain? Stay strata.
Head full of drama, we smoking nada. Black leather on the jeans and the Honda.